Mahmut Bey, hayırlı olsun tekrardan. E, projenizin satış ofisindeyiz. Çok e, özel, özenle çalıştığınız e, bir proje Temaşehir. E, bölgeden de şehirden de çok büyük ilgiler aldınız. Çok kısa bir değerlendirme alabilir miyiz Temaşehir için?
Temaşehir Konya projesini çok uzun çalışmalar sonucu gerçekleştirdik. Burada yapmış olduğumuz çalışmalarda Konyalı hemşerilerimizin tüketici ihtiyaç ve beklentilerine uygun proje ayrıntıları, konsept, e, tüm çalışmalarımızda onları dikkate aldık. Ve birinci etap satışlarımızı yaptığımızda da bu çalışmalarımızın boşa gitmediğini gördük. Gördüğümüz e, ilgi alakadan ve e, gördüğünüz projeyi geliştirdik. Tabii bu projeyi yaparken sadece bir konut projesi değil, ayrıcalıklı ve nitelikli bir e, yaşam konseptini de e, gerçekleştirmiş oluyoruz. Çünkü kırk ikinci Cadde isminde bir alışveriş caddesi oluşturduk. Hı hı. Burada yüz altmış beş tane ticari ünite ve mağazamız var. Bunun haricinde proje içerisinde de e, sportif imkanlarıyla, sosyal tesisiyle, taziye eviyle, e, tema V I P salonlarıyla e, birçok imkanı da buradaki konut alan vatandaşlarımıza sunmuş oluyoruz.